Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, yazlık sebze tohumlarını 16 Şubat günü toprakla buluşturmuştuk. O tohumlar çimlendi, viyol ortamında, sera ortamında fidelerimiz oluşup gelişti. Geçen hafta da şaşırtmaya tabi tuttuk ve 2 gündür de tam anlamıyla bahçe ortamına alıştılar arkadaşlar. Yani hem gündüz hem de gece o koruyucu sera örtüsünü, naylon örtüyü kaldırdım. Ve 2 gündür dış ortama tam anlamıyla uyum sağladılar. Ve şimdi Kumluca patlıcanı fidelerin toprağa nasıl dikilir, toprakla nasıl buluşturulur onları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Kumluca'dan gelen özel ata tohumları sayesinde güzel bir patlıcan üretim sezonu yaşamayı umut ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bahçeye geçerek patlıcanlarımızı toprakla buluşturalım. Dikim yapacağımız ortamda damlama sulama hattını açtık ve bu suyun biriktiği noktalar bizim dikim noktalarımız olacak. Dikme için bize kolaylık sağlayacak. Şimdi fidelerimizi bu hizalara taşıyacağız ve dikme işlemini tamamlayacağız arkadaşlar. Patlıcan fidelerimizi dikeceğimiz yerlere yatırdık. Hat araları yaklaşık 55 santimetre. İki fide arası da yaklaşık 60 santimetre olacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Domates ve patlıcan fidelerinde seyrek dikim çok iyidir. Çünkü havalanması ve hastalıklardan uzak durması gerekir. Biber bitkisi nispeten biraz daha sık dikilebilir ama domatesle patlıcan 50-60 santimetreden aşağı dikilmez arkadaşlar. Şimdi bu fidelerimi toprakla buluşturuyorum. Arkadaşlar, fidemizi dikerken şöyle iki parmağımızla küçük bir çukur açıyoruz ve kök toprağını dağıtmadan bu çukura yerleştirip kök boğazını da toprağın altına indirmeden dikim işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde iki parmağımızı sokuyoruz. Kök hacmi kadar bir çukur açıyoruz ve kapatıyoruz. Aynı işlemi bütün fidelere uyguluyoruz. Fidelerimizi toprakla buluşturma işlemi tamamlandı ve bundan sonrasını artık zamana bırakıyoruz. İnşallah güzelce büyüyüp gelişirler ve verimli bir sezon yaşarız. Evet arkadaşlar, yükseltilmiş sebze yatağına patlıcan fidelerimizi de diktik ve işlemi tamamladık. Dediğim gibi arkadaşlar, patlıcan geniş yapraklı bir bitki olduğu için seyrek aralıklarla dikilmesi gerekir. Bunun için hat aralarını 55 santimetre, Fide aralarını da 60 santimetre ayarladım. Yani 50'ye 60 gibi bir ölçek ayarladığınızda patlıcan bitkileriniz rahatlıkla büyüyüp gelişecek ve inşallah verimli bir sezon yaşatacak bizlere arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.